Herkese merhaba. Harp Okulları aday değerlendirme puanı sıralamalarının onuncu günündeyiz. Bugün tarih altı Eylül iki bin yirmi bir. Normal yerleştirme işlemlerinin son günleri. Yarın yani yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde normal yerleştirme işlemleri sona erecek. Harp okullarındaki eksik kontenjanlara sekiz on yedi Eylül tarihleri arasında ek çağrılar yapılacak. Bu tarihler arasında tıpkı normal çağrılarda olduğu gibi gün gün, bazen günde iki defa, üç defa da çağrılar olabilecek. Bu ek çağrı döneminde sırası gelen adayların yirmi dört saat içerisinde Milli Savunma Üniversitesi'ne kayıt yaptırıp yaptırmayacağına dair kararını söylemesi gerekiyor, bildirmesi gerekiyor. Ek yerleştirme ile ilgili önemli hususları ek yerleştirme dönemi başladığında tekrar ayrıntılı olarak sizlerle paylaşacağım. Şimdi çağrıların onuncu gününde harp okullarına kayıt için çağrılan adayların sıralamaları kaça gelmiş? Birlikte bakalım. İlk olarak Hava Harp Okulu ile başlıyoruz. Hava Harp Okulu kayıt için en son bin beş yüz elli yedinci adayı çağırmıştı. Ee, şu an sıralama hala bin beş yüz elli yedinci adayı da bekliyor. Herhangi bir değişiklik olmadı. Ee, Hava Harp Okulu İstikam sınıfı en son kayda yüz doksan sekizinci adayı çağırdı. Bugün yapılan çağrı ile bir önceki çağrı arasında otuz kişilik bir artış gerçekleşti. Deniz Harp Okulu kayıt için en son sekiz yüz seksen beşinci adayı çağırdı. Deniz Harp Okulu'nda da artış on altı kişi olarak görünmekte. Sahil Güvenlik kayıda en son dört yüz altıncı adayı çağırdı. Sahil Güvenlik'te de artış yirmi iki kişi olarak görünmekte. Kara Harp Okulu sayısal puan türünden kayıda en son bin iki yüz otuz dokuzuncu adayı çağırdı. Bir önceki çağrı ile bugünkü çağrı arasında dokuz kişilik bir artış gerçekleşti. Kara Harp Okulu eşit ağırlık puan türünden en son sekiz yüz beşinci adayı çağırdı. Eşit ağırlık puan türünde de on dört kişilik bir artış var. Son olarak Kara Harp Okulu sözel puan türünden en son yüz altmış beşinci adayı çağırdı. Sözel puan türünde de iki kişilik bir artış olduğu görünmekte. Videomuzun başında bugün çağrıların onuncu günü olduğunu söylemiştik. Ee, geçen yıl yani iki bin yirmi yılında çağrıların onuncu gününde, e, okullardaki aday değerlendirme puanı sıralamaları ile bugünkü sıralamaları karşılaştırdığımızda dokuz Eylül iki bin yirmi tarihinde Kara Harp Okulu sayısal puan türünden en son bin iki yüz seksen sekizinci adayı çağırdığını görüyoruz. Bugün ise Kara Harp Okulu kayıda en son bin iki yüz otuz dokuzuncu adayı çağırdı. Geçen yılki sıralama ile bu seneki sıralama birbirine çok yakın. Kara Harp Okulu eşit ağırlık puan türünden geçen yıl bin iki yüz dördüncü adayı çağırmış onuncu çağrı gününde. Bugün ise Kara Harp Okulu eşit ağırlıktan en son sekiz yüz beşinci adayı çağırdı. Geçen yılki sıralama ile bugünkü sıralama arasında dört yüz kişilik bir oynama var. Deniz Harp Okulu geçen yıl çağrıların onuncu gününde sekiz yüz dokuzuncu adayı çağırdığını görüyoruz. Bugün ise Deniz Harp Okulu en son sekiz yüz seksen beşinci adayı çağırdı. Burada Deniz Harp Okulu için sıralamaların bu sene daha hızlı ilerlediğini görmekteyiz. Hava Harp Okulu geçen yıl çağrıların onuncu gününde en son üç yüz on beşinci adayı çağırdığını görüyoruz. Bugün ise Hava Harp Okulu en son bin beş yüz elli yedinci adayı da bekliyor. Günlerdir bin beş yüz elli yedinci adayı da beklemekte arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik gerçekleşmedi. Hava Harp Okulu İstikam sınıfı geçen yıl en son yüz otuz sekizinci adayı çağırdığını görüyoruz. Bugün ise Hava Harp Okulu İstikam sınıfı en son yüz doksan sekizinci adayı çağırmış durumda kayda. Ee, yine Hava Harp Okulu İstikam sınıfında da geçen yıla göre bu sene biraz daha hızlı bir ilerleme söz konusu. Son olarak sahil güvenlik geçen yıl çağrıların onuncu gününde kayda üç yüz kırkıncı adayı çağırmış. Bugün ise sahil güvenlik kayıt için en son dört yüz altıncı adayı çağırdığını görmekteyiz. Sahil güvenlikte de aday değerlendirme puanı sıralamalarının geçen yıla göre biraz daha hızlı ilerlediğini söyleyebiliriz. Harp okullarına erkek adayların kayıt çağrıları bu şekildeydi. Şimdi e, harp okullarına çağrılan en son kadın adayların aday değerlendirme puanı sıralamalarını inceleyelim. İlk olarak Hava Harp Okulu ile başlıyoruz. Hava Harp Okulu en son kayıt için kırk üçüncü adayı çağırdı. Bir önceki çağrı ile bugün yapılan çağrı arasında üç kişilik bir artış olduğunu görmekteyiz. Deniz Harp Okulu kayıt için en son otuz dokuzuncu adayı çağırdı. Deniz Harp Okulu'nda da yedi kişilik bir artış söz konusu. Sahil Güvenlik kayıt için en son on yedinci adayı çağırmıştı. Bugün açıklanan sıralamalarda bir değişiklik olmadı. Yine on yedinci sırada bekliyor arkadaşlar. Kara Harp Okulu sayısal puan türünden kayıt için en son altmışıncı adayı çağırdı. E, sayısal puan türünde de bir önceki çağrıya göre artış üç kişi olarak görünmekte.
Ve son olarak Kara Harp Okulu eşit ağırlık puan türünden kayıt için en son kırk beşinci adayı çağırmıştı. Bugün kayıda yeni aday çağrılmadı. Dolayısıyla aday değerlendirme puanı sıralaması kırk beşte beklemekte. Harp okullarına kayıt çağrılarının onuncu gününde sıralamalar bu şekildeydi. Arkadaşlar, sıralamalarla ilgili size şu an anlatmış olduğum e, videoyu hazırlarken Milli Savunma Üniversitesi saat birde e, tekrar bir liste daha yayınladı. Harp okullarının aday değerlendirme puanı sıralamalarında güncelleme oldu. Bu güncellemeleri de yine bu videonun içerisine eklemek istedim. Tekrar bir tane daha video yaparak sizlerin zamanını almak istemedim. Şu an ekranda görmüş olduğunuz tablo altı Eylül tarihinde saat on üçte yayınlanan en son aday değerlendirme puanı sıralamalarını göstermekte. Burada hangi okulların aday değerlendirme puanı sıralamasında değişim olduğunu göstermek için sütunları yeşile boyadım. Yeşilde görmüş olduğunuz sütunlarda saat onda yayınlanan sıralama ile saat birde yayınlanan sıralama arasında değişimler oldu. Sıralamaların en güncel hali bu şekilde. Hava Harp Okulu İstihkam Sınıfı saat on üçte yayınlanan listeye göre kayıt için en son iki yüz ikinci adayı çağırdı. Deniz Harp Okulu kayıt için en son dokuz yüz yirmi ikinci adayı çağırdı. Kara Harp Okulu sayısal puan türünden kayıt için en son bin iki yüz altmış üçüncü adayı çağırdı. Kara Harp Okulu eşit ağırlık puan türünden de kayıt için en son sekiz yüz on ikinci adayı çağırmış durumda. Çağrıların son günlerinde bu tür ek çağrılar yapılabilmekte. Daha önceki yıllarda da bir gün içerisinde iki üç defa çağrıların yapıldığı durumlarla da karşılaştık. altı Eylül iki bin yirmi bir tarihine ait sıralamaların en güncel hali bu şekilde arkadaşlar. Sıralamalarda güncelleme oldukça gün içerisinde mümkün olduğu kadar sizlerle paylaşmaya çalışacağım tekrar. Yarın yine kaldığımız yerden aday değerlendirme puanı sıralamalarını açıklamaya devam edeceğiz. Son olarak Milli Savunma Bakanlığı namına Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde öğrenim görecek öğrencilerin seçilmekte olduğu e, fizik yeterlilik testi çalışmalarımızın da başladığını duyurmak istiyorum. E, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde okumak isteyen adaylar e, dört yüz metre şınav ve mekik testlerinden sınava girecekler. Bu saymış olduğumuz konularda kendisini yetersiz hissedenler veya daha yüksek puan alarak seçim aşamalarını tamamlamak isteyen adaylar benden eğitim alabilir. Buna ek olarak sözlü mülakat eğitimlerimizin de devam ettiğini hatırlatmak istiyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yarın yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. E şimdilik hepiniz hoşça kalın.